Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Biraz hızlı geçeceğim. Vaktim kalmıyor artık. Erken başlanıyor. Maiden böldürülmüş yine. Maiden Arap Maiden'ı. Çıkan atlar var Arap burada da. Maiden Araplarda. Bir şeyler bulmaya çalışalım. Bu Arap, 3 tane Arap Maiden olduğu zaman benim ayar bozuluyor. Bir şey bulamıyorum. Yine o programlardan bir tanesi. Sevmiyorum arkadaşlar bu Arap Maiden'larını. 2. Cenge Bey. Gruptaki kaliteli safkan bu. Selim var üzerinde. Selim geçen hafta biliyorsunuz tek önerdiğim iki safkanda da Selim çok etkisizdi. Apranti gibi at biniyor. Burada da apranti gibi binerse 2 zor gelir. Ancak grubun kaliteli atı bu. 2 nolu safkan. Favori ya da tek oynanacaksa 2'yi önereceğim. Yoksa tarayın derim. 3 ve 4 sürpriz potansiyeli safkanlar. 5-11 gibi atları da yazmanızı tavsiye ederim. Varsa diğer atlardan gördüğünüz. Her şey olur bakın burada. Yani çıkan atların dışında yamakların, aprantilerin bindiği atlar falan var. Her türlü sonuç bekleyin yani. Birinde yapacaklar. Ya burada yapacak ya ortada ya sonda yapacaklar. Bir yerde bir patlatacaklardır meydanı. İkinci koşu şart 4. Normalde 2 kazanır. Selim Kaya 1'in arası var. Sebep bu. Ancak bu aradan etkilenmezse bir de çok ciddi rakip, bir de Selim dezavantajını yaşayacaktır 2. Bir o yüzden sıkı ve ciddi rakip olur 2 nolu safkana. Tek atacak arkadaşlarımıza itirazım yok. Bende de 2 favori çıkıyor. Tek atılır. Yani geniş kurgularda, sağlam kurgularda biri yazmanızı tavsiye ediyorum. Selim yüzünden yazmanızı ilk başta öneririm. Selim emekli ayrılmışsın. Selim olmuyor yani artık. Biz de dışarıdan toplamıyoruz. Para kaybediyoruz. Üçüncü koşu şart 5. Burada 6 Mahir abi geçildi 1 ve 3'e uzun mesafede ama toparlanan bir Kaysbert bu grupta söz sahibi her zaman için olacaktır. Hala çok ideal kiloda start alıyor. 1 ve 3'e yaşlı kurtlara karşı 6'yı yazmanızı tavsiye ederim. Koşuları başarısız ama bugün kötü koşacak anlamına gelmez. Ganyanlı bir atta 5 Bekir abi olur çok at yazıyorsanız. Arap yarışlarında bu şart 5'lerde biraz at yazmanızı tavsiye ederim. Yani direkt 3 Başar tekiyle yani denenebilir, tek atılabilir. Başar tek olun oynanabilir ama pek riske girmeye de değmiyor bu Arap yarışında. 6 burada biraz kazanır da çıkabilen, artık mesafeyi yapacak Kaysbert 5 yaşında yani.
Safkan ben de favori. 5 3 1 olur da iyi bir koşu çıkartırsa 5 Bekir abi de koşunun bombası sürprizi olur. Diğer atlar 4-2 AGF alsalar da geri plandalar. Yazmak isteyen arkadaşlarımıza itirazım yok. Dördüncü koşu KV7 bir susturucu. KV7'yi kazandı, geri döndü, tekrar kazanmaya geliyor. Normal sonuç olur ama ciddi rakip var burada. 4 nolu Safkan. Bu da isteyecek handikapı müsait puanı. Biraz ayarlı koşulardır bu KV7'ler. Ben 4'ün yazılması taraftarıyım. Sağlam kurgularda 4 mutlaka bulunsun. Normal kurgularda da yazınız arkadaşlar. 1-4. Beşinci koşu Maiden Arapları. Ne desem boş. Normalde aprantili atlar, kaliteli atlar çıkıyor. Şart bir atı. At sahibine bağlı. 8 niyeti çıkmak herhalde aprantiyi bindirdiğine göre. 8 direkt favorim. Bir de rakip önereceğim. 4 nolu Safkan Çizmeli Sement. Bu da grubun biraz iyi atlarından. 8-4 önerim bu iki at. Sonrası hepsi arkadaşlar. Herhangi bir at. AGF'leri gördüm. 10 nolu Safkan'ı da gördüm. Diğerlerine baktım. Ya öyle bir şeyler oluyor ki şu %2'lik atlar, %1'lik atlar bırakılıyor ve kazanıyorlar. Bu arkadaşlar geçmeyi veriyor. Hepsi bu. Ve aralarında 4 boy var. %39 ile %1 arasında inanın 4 boy var. 8-4 beklentim bu iki attan birinin veda etmesi meydana. Kalan gruptan herhangi bir at diyeceğim. Bütçeniz oranında tuttuğunuz atları ilave edebilirsiniz. Yatarsak da yatalım. Yaka silk diyeyim Maiden Arapları. 6. koşu handikap 17 handikap 1. Burada mesafe kısa, Erdi Bey'i düşüremedim bir türlü. Bir nolu Safkan favorilerinden kaldı yarışın. 9 Azimli'den bir kazanç gelmesi gerekir birincilik. 9-1 yeterli görmekteyim aslında. Birinin kazanmasını bekliyorum. 9-1, 1-9. 9 daha şanslı. Kilodan dolayı. Mesafeden 1. 3 yazılır. 5, 10 gibi atlar sürpriz bende. Ve diğer atlardan handikap 17'dir. Hani beklemiyorum ama Arap handikap 17'si mesafe kısa. Şu aradaki atlar kalan atlardan Taşpınar örneğin Kaysberti, bombası Taşpınar. Yazılırlar ve niye yazdınız demem. Beklentim 9-1-1-9. Teki normal kurgularda da risk edilebilir. 9 nolu Safkan Kaysbert Azimli. 7. koşu şart 4-3 yukarı İngilizlerde. Burada da bir tek adayım var aslında. Güzel de tek. Papırköy'ün 2 nolu Safkan ve Dabiş'le kazanmasını bekliyorum.
Normal koşullarda ben de tek çıkıyor. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımıza öneririm. 2 nolu safkanı. Diğer atlardan hani tek kullanmıyorsanız 1'e Sabırhan'a dikkat edin. Müslüm Çelik'le 60 kiloda şartın kilosunda bu at iyi koşar. 2'ye rakip tabii ki ilk etapta. Kalan gruptan da varsa tuttuğunuzu ilave edebilirsiniz. Önüne diyeceğim bir safkan yok birden sonra. 2 olmazsa 1 diyorum ama 2'yi tek tutuyorum bu koşuda. 8. koşu kısa vade. Handikap 22. Uzun mesafe. Ancak bir tane hafif kilolu at var. Bir de 3 yaşında Oğlumsun var. Oğlumsun'un grubu değil orası. AGF dikkat edin bu ata. Yani yazılır ama tek önermem. Burada 4 Azmin Zaferi kazanarak girerken kilodan dolayı eleyemezsiniz ve yazmak zorundayız. 5 nolu safkan. Hani şartın, tablonun kazanır atı 5. AGF'ye bakmayın, kazanması normal sonuç olur. Kalan grupta ağır kilolu atlar içerisinde 4 Azmin Zaferi ön plana çıkar. O kalan grubu geçmeli. O da olmazsa 1-2, hani pencere 3 bu şekilde gidiyor. Bu handikap 22 ayarlı koşulardır. Bakın öyle kolay koşular değildir ama olması gereken şarta uyan safkan 5. Kalan grupta da kazanabilecek safkan kısmen kilo, hafif kilolu diyeceğim çünkü 60'ta 4. 9. koşu handikap 16 handikap 1. Bu da ayarlı koşudur ki Çelik kardeşler doğru attalar. 5 ve 6 nolu safkanlar. 6'nın belki kaçabilir bu iki tane birincilikten sonra. O yüzden 5'in kaçmaması gerekir. Uygun handikapta direkt favorim 5 Anadolu Express kazanabilir. Hani 6'yı düşürürseniz 5 tek olur. 6'da ciddi rakip, bir şey diyemiyorum. 5-6. Kalan gruptan 3 yine sürprizi 1 yazılır. Çok at yazıyorsanız. Ya da diğer atlardan varsa gördüğünüz. 5-6'nın dışına çıkmaması gerekir. Bu iki attan da 5'in kazanması daha mantıklı geliyor bana. Şarttan dolayı. 10. ve son koşu patlatacaklar arkadaşlar. Bir yeri patlatacaklar. Bilemiyorum. Burada şart bir atları var. 4 AGF favori. Hani tutuyorlar, yukarılarda favori gelirse burayı patlatırlar. Bu gitmiyor yarışa. Selim Yıldız çıkma evladım diyor, biniyor, gönderiyor. Jockey'ini, aprantisini. O yüzden tek atacak arkadaşlara itirazım yok. Şart bir atı ama at sahibinin elindesiniz. Bu 4 nolu safkanın yüksek AGF olduğu için söylüyorum tek atacak arkadaşlara. At kazanır da ancak at sahibinin dudakları arasında. Çık ya da çıkma talimatıyla koşacaktır. 5, 9, 1, 8, hatta Selim 6, Pusat Bey'i, hatta diğer atlar arkadaşlar. Hani ayırmam aslında kolay kolay. Diğer atlardan da yazılır.
Gördüğünüz varsa. Yani bu 2 nolu safkan %1 gelmez diye gelmemezlik falan yapmaz. Tabii tutmuyoruz, o ayrı mesele ama kazanıyorlar ne yazık ki. Yani iş buraya kadar gidebiliyor. Tabii bütçeniz oranında at yazmanızı tavsiye edeceğim. 5 nolu safkan. Bakın bu atın kazanma sebebi de aprantisi. Bu çıkacak. Aprantiyi bindirdiği anda Hakan Çelik yani kimse yoksa çık evladım diyecektir yani. At sahipleri burada belirleyici oluyorlar her zaman için. Ankara bu kadar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.